Evet dostlar, herkese yepyeni bir videodan kucak dolusu sevgiler, selamlar. Geçen hafta Çukur'un halı sahasını çekmiştik. Bu hafta Çukur serisine devam etmek istedim. Instagram hesabımdan da belirtmiştim, dile getirmiştim bunu. Bu hafta Koçova'nın İdris'i yani İdris Koçovalı'nın evini ziyarete geldik. Şu anda Çekmeköy'deyim. Biraz sonra evin etrafını dolaştıracağım size. İçeriye biraz bakındım ama kimseyi bulamadım. Bir daha deneyeceğim. Eğer içeriye girebilirsem, hatta evin içerisine girebilirsem evin içerisinde dolaştırıp gezdireceğim size. Evin adresini açıklama kısmına yazacağım. Görmek isteyenler net olarak konumunu belirteceğim. Görmek isteyenler gelip buradan İdris Koçovalı'nın evini yani Koçovalıların evini görebilirler. Fazla da uzatmak istemiyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Umuyorum ki videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz eğer lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet dostlar, şu anda evin tam karşısındayım. Bir kez daha denedim ama maalesef ev kilitli ve kapıda sadece şu güzellikten başka kimse de yok. Burası Koçovalı İdris'in yani İdris Koçovalı'nın evi. Biraz sonra aşağıya doğru da ineceğim. Şöyle göstermek istiyorum biraz sizlere. Tabii burası Balat'tan çok fazla uzak. Çok çok fazla uzak hatta. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Burası kapıları. Bu kapının önünde neler neler yaşandı. Görüyorsunuz. İşte burası bu güzele emanet. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Burası Sadiş'in evi. Tabii Cumali Koçovalı'nın efsane aracı. Karşıda. Koçovalıların evi. Karşıda. Gönül isterdi içeri girmeye ama kimseyi de bulamadık. Yani iletişim kurabileceğimiz kimseyi bulamadık. Maalesef. Burası bu şekilde arkadaşlar. Biraz çevreyi göstermek istiyorum size. Şöyle. Burası gene yukarıdan aşağıya gelen yol. Burası gene aşağı inen yol. Yani konum olarak çok güzel bir yer burası.
Tabii şu an normal yaptığım şey çok yasak bir şey ama yapacak bir şey yok, mecbur. Şurası Sultan Ana'nın ve amcanın son olarak girdiği sera. Son hali bu şekilde. Yine ev karşı tarafta. Burası gene Sadiş'in evinin arka bölümü. Gene yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani genel anlamda bu şekilde, evin içerisine giremediğimiz için maalesef ancak bu kadarını çekebiliyoruz. Yani şurada tabii çekimler aktif olarak devam ettiği için muhtemelen dizi firmasına verildi. O yüzden herhalde kimse yok. Yani bu şekilde. Şu yazı çok hoşuma gitti. <laughs> Amca kaçacak, bu mahalle düzelecek. Evet arkadaşlar. Koçovalıların evi burası. Evet dostlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Mümkün mertebe dıştan ve bahçe kısmını size göstermeye çalıştım Koçovalıların evini. Dediğim gibi içeriye maalesef giremedik. Kapalı olduğu için, içeride de herhangi bir görevli olmadığı için kimseyle de irtibata geçemedik, iletişim kuramadık. Umuyorum ki başka bir zamanda, daha sakin bir zamanda tekrar gelir. Bu sefer evin içerisini size dolaştırır, gezdiririm. Dediğim gibi adresi açıklama kısmına yazacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.